Herkese merhabalar. Bugün Two Brothers One Sports kanalında e, farklı bir futbolun farklı bir kanalıyla sizlerle karşınızdayız. Premier Lig konuşacağız bugün. Melih'in çok sevdiği ve karşımızdaki e, misafirimiz Göker'in çok ilgi duyduğu bir e, taraf, lig, Premier Lig. Selam Göker, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim Halil. Hayırlı olsun programımız bu arada.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, çok sağ ol. Valla katıldığın için teşekkür ediyoruz. Premier Lig'le ilgili seninle yayın öncesi çok böyle muhabbetlerimiz oluyor, konuşuyorduk, sohbet ediyorduk ama e, bunu bir platforma taşıyalım istedik açıkçası.
Ne demek?
Çok da güzel olacağını düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Umarım keyifli bir, e, seyirciler için de keyifli bir sohbet olur. Abi şimdi Premier Lig'le ilgili e, senin ilk başta istersen Melih'ten bir soru alalım sana. E, birkaç aklında soru işareti varmış.
Tabii tabii.
E, senin yaklaşımların nasıl bir görelim bakalım.
Evet. Ee, şimdi öncelikle Liverpool'un ben bu talihsiz sezonu diyorum. Talihsizlikler sezonu diyorum ben ona. Geçen sene adeta esip, ne derler ona?
Kesinlikle katılıyorum.
Esip kavurdular ortalığı. Mahvettiler ortalığı ama bu sene çok kötü başladılar. Çok kötü oynuyorlar. Sakatlıklarla mücadele ediyorlar. Liverpool'u öncelikle nasıl yorumlarsın? Abi.
Melih, aslında bu genel bir sıkıntı yani futbola dair. Yani bunun benzeri şeyde yaşandı. Ee, Bayern Münih'in Şampiyonlar Ligi'ni aldığı, işte Almanya Avrupa Şampiyonası olduğu, işte bu Schweinsteiger'lerin Alman milli takımındaki futbolcunun sakatlandığı bir dönem. Yani nedense e, hani bu şekilde performans gösteren takımlar bir sonraki sezonlarda genelde düşüşe geçiyorlar. Ha, Liverpool'un çok uç bir sakatlığı var şu anda. Yani onu kesinlikle tartışamayız. E, hatta bununla alakalı son haftalarda yani muhabbetin üzerine denk geldi. Hani sataşmalar var çeşitli. İşte e, Mourinho'nun, e, daha doğrusu Klopp'un takımdaki birçok sakat ki birçok sakat isimler arasında çok e, geçen hafta Salah'ın da Covid'den dönmesiyle çok ciddi isimler var.
Evet.
Yani bunlardan şöyle ben de hani birkaç not aldım. Direkt ilk on birde oynayan mesela Thiago'yu aldılar. Thiago sakatlandı. E, orta sahada Keita sakat, Henderson sakat, James Milner ki James Milner'ın hani profesyonelliğiyle tanıdığımız bir isim. Yani sakatlığını ben duymamıştım. Daha önce City'de de duymamıştım. E, şu an Liverpool'da gerçi tabii yaşını da e, göz ardı edemeyiz ama hani Milner'ın sakatlığı, onun dışında iki kanat beki.
Van Dijk var.
Tabii tabii şimdi oraya geliyordum. İki kanat beki yani Robertson, Arnold sakat. Ha, bunlar geri dönüşleri var. Yavaş yavaş antrenmanlara başladılar ama dediğin gibi Van Dijk yani orta sahanın amirali. Yani ve şu anda alternatif olmayan bir adam gerçekten şey için.
Kesinlikle.
Yani kaldı ki bunun dışında o, bu savunmanın dörtlüsünün hepsinin sakat. Ee, alternatifleri dediğim gibi yok. Hani böyle artık e, takımın suyunu çıkartarak Klopp bir şeyler deniyor ama olmuyor. Artık Fabinho'yu falan savunmanın göbeğine koymaya başladı ki haklı olarak bunu yapmaya başladı. Çünkü gerçekten adam yok. Orta sahada işte Shaqiri, Chamberlain sakat.
Yok yok.
E, bunun dışında hani potansiyeli olan oyuncuları da gönderdiler de işini gelince. Mesela Elliott'ı gönderdiler orta sahadan. Blackburn Rovers'la e, bir kiralık oynasın diye. Ya şu an ihtiyaç var takımda ama olmuyor. Gerçekten çok ciddi bir talihsizlik. Klopp her hafta hemen hemen bununla alakalı demeçler veriyor. İşte takımdaki sakatlara hani form düşüklüğünü buna bağlıyor. Haklı olarak buna bağlıyor. Ee, ama bununla alakalı diğer menajerlerden farklı cevaplar var. Ee, mesela Mourinho e, bu hafta yanlış hatırlamıyorsam bir açıklama yaptı. Dedi ki biz de haftada dört maç yaptık ama ne ağladık ne de kimse bizi destekledi gibi bir e, açıklaması var e, Mourinho'nun.
Hayda.
Ki Mourinho sever zaten böyle işleri. İşin psikolojik tarafında her zaman vardır Mourinho.
Evet.
Ha, bunun yanı sıra e, Pep'ten de dün akşam çok enteresan bir cevap geldi. Konuşmadan resmen cevap verdi. Yaklaşık e, dört yüz on altı maç sonra hiçbir doksan dakikada hiçbir oyuncu değiştirmeden City maçı tamamladı. Yani bu da şey olarak yorumlandı. Yani Liverpool'da Klopp'a verilmiş bir cevap olarak yorumlandı. Ha, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama e, evet Liverpool'un talihsiz bir sezonu var. Diğer menajerlerin de bunun aksine olduğunu ispat etmeye çalışan hareket ve açıklamaları da var. Gerçekten enteresan bir sezon yaşıyoruz Liverpool adına.
Peki e, bu konularda gidik. Liverpool'un sakatlıkları üzerinden konuşuyoruz ama biz seninle yayın öncesinde konuşmuştuk ancak sen çok imkanı yok falan filan demişsin demiştin. E, bizim Transfer Dosyası adlı programlarımız da var.
Evet evet.
Belki izlemişsindir abi.
Evet, izlemiştim.
E, orada birkaç araştırmalarım, iddialarım olmuştu benim programlarda ve bunları abim sana soracak ve
İzledim izledim evet.
Evet, evet abi.
merak ediyoruz sonuçta yani.
Evet abi, şimdi sırayla ben gideyim onların üzerine o zaman. Şimdi sırasıyla e, Lille'den bir Arsenal'e transfer mevzusu dönüyor. Yusuf Yazıcı ile ilgili. Ne diyorsun bu konuya? Önce onu sorayım.
Ya ben şöyle bakıyorum şimdi oyuncu karakteri olarak. E, şimdi Yusuf Yazıcı'yı evet çok ciddi bir çıkışı var şu anda. Hatta şu dakikalarda yanlış hatırlamıyorsam Burak Yılmaz'a asist yaptı bir tane Yusuf Yazıcı. Yani Burak'ın gol şey pardon Burak asist, Yusuf Yazıcı gol attı pardon yanlış söylemeyeyim. Yani Yusuf Yazıcı'ya şu an birçok kulübün talip olması olası bir durum. Yani öyle performansla oynuyor fakat Premier Evet evet.
Avrupa Ligi'nde gol kralı sonuçta şu anda.
E, Premier Lig doğru bir lig mi Yusuf için? Onu tartışmak lazım bence. Yusuf çünkü biraz sanki kırılgan bir oyuncu. Sakatlıklar yaşayan bir oyuncu.
Doğru, doğru.
Premier Lig'in o güçlü taktiksel hani bol tempolu, e, yüksek tempolu oyununa hazır mı? Ondan emin değilim. Yani gider ama eğer hani hedefleri büyükse Premier,
Erken, erken bir dönüş mü olur diyorsun?
<laughs>
evet, Premier Lig'de ilk on bir oynamak istiyorum derse sanki bana Yusuf için çok doğru bir lig gelmiyor Premier Lig.
Yani Peki Ozan Kabak olayına ne diyorsun? Schalke'den e, nereye? Liverpool'a diyorlar.
Evet, Schalke'den
Stoperdeki eksiklik. Van Dijk'ın belki böyle yokluğunu aratmaz ya. Dercesine bir hamle olabilir mi acaba?
Yani Van Dijk'ın yokluğunu değil. Van Dijk'a şu an alternatif, ben hani yeryüzünde öyle bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. <laughs> Van Dijk için çok iddialıyım. Ama e, Ozan için çok bir fırsat olabilir. Şöyle olabilir. Şimdi Van Dijk'ın yanındaki Matip ya da Joe Gomez'den çok memnun değil Klopp. Bu zaten çok bariz. E, bunların ikisi arasında bir adım öne geçer mi? Hem yaşı itibariyle hem geleceğe yatırım itibariyle. Evet, Ozan Kabak'ın ben Liverpool'a gitmesine sıcağım açıkçası böyle bir durum varsa. Ama Milan'da talip oldu diye bir duyum aldım La Gazzetta dello Sport'tan.
Evet.
Bilginiz olsun arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Son olarak Ozan Tufan diyorlar abi.
Peki diğer Ozan'ımıza geçelim.
Fenerbahçe'den e, gidip üç tane farklı e, takımda mevzusu dönüyormuş.
Premier Lig'e direkt gidecek diyorlar yani.
Liverpool, Crystal Palace, Norwich. Hangisi abi bunlar? Bu üçü de ilgileniyormuş Ozan'la ilgili.
Yani Ozan'ın şu an Liverpool'daki kalabalık orta saha rotasyona girme imkanı yok herhalde. Yani yirmi beş kişilik kadroyu ben de sanki çok zorlanır diye düşünüyorum. Çünkü Ozan'ın şöyle bir durumu var. Ya Premier Lig bildiğiniz gibi ki Melih de takip ediyor. Komple bir lig. Gerçekten Premier Lig'de oynamak çok kolay değil. Yani yüksek oyun temposu istiyor, güç istiyor, teknik kapasite istiyor, oyun bilgisi istiyor. Yani her şey istiyor. Şimdi Ozan'ın pozisyon itibariyle, yani İngilizlerin tabiriyle box to box bir oyuncu. Yani hem hücuma dönük hem ileriye dönük bir oyuncu. Ama Ozan şu an Fenerbahçe'de on numara pozisyonda oynatıyor, oynuyor. Ve on numara tercihleri ciddi anlamda çok kötü Ozan. O yüzden <laughs> Ozan'ın ben orada tutunabileceğini çok düşünmüyorum. Ha, temposuna belki ayak uydurur. Ona bir şey demem ama yani oyunun dışında oyun bilgisi, altyapısı, son tercihleri Ozan'ın biraz kötü.
Peki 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 Liverpool Liverpool değil de diğerlerine olanak görüyor musun?
Liverpool için Crystal Palace'da
Crystal Palace,
Crystal Palace.
Crystal Palace ve Norwich için bir şey diyemem.
Norwich falan.
Evet, onlar da Ozan, yani orada belki sanki bir tık Halil, hani şöyle altmıştan sonra hani alkışlarla girebilir. <laughs> Yani belki bir şey yapabilir. <laughs> Onun dışında ama çok da Ozan için iyi bir şeyler söyleyemem Premier Lig adına.
Gerçekçi iddialar değilmiş.
E çünkü
Biraz, biraz gerçek dışı iddialar diyorsun o zaman.
Gerçek.
Daha net bir tabirle.
çünkü Premier Lig gerçekten ya şöyle bir tabir zaten Halil, bunu daha önce bir seninle konuştuk da bizde var maalesef, hani ayağı düzgün futbolcu. Ya Premier Lig'de herkesin ayağı düzgün. Son tercihleri hepsi hemen hemen doğru yapıyor. Yani en kötü dediğiniz savunmacının bile. Ozan'ın işte o son tercihte hata oldu, hatası olduğu için sonuca gidemiyor maalesef. Şu an Fenerbahçe'de aynı sıkıntıyı yaşıyoruz gibi duruyor.
Peki şu anda faal olarak İngiliz Ligi'nde oynayan Türk sporcularımız kimler var şu anda?
Cengiz Ünder var şu an Leicester'da.
Cengiz var, Çağlar var. Çağlar sakat şu an. Ee, oynamıyor ama Çağlar
Çağlar çok sakatlanıyor abi ya.
Ya Melih aslında Çağlar çok sakatlanmıyor. Çağlar şu son dönem ne olduysa ona da bir şey oldu. E, yoksa Çağlar çok istikrarlıydı gerçekten ki Çağlar'ın hani gerek fiziğe oyun bilgisi falan, Çağlar çok doğru bir yerde oynuyor şu anda. Yani mümkünse gitmesin oradan. Çünkü giderse o hani taş yerinde ağırdır e, lafı <laughs> vardır ya. Şu an Çağlar için en doğru takım Leicester. Leicester eğer bırakırsa şu anki e, performansı sergileyemez diye düşünüyorum. E, çok güveniyorlar ona orada. Taraftar çok seviyor. O yüzden Çağlar'ın oradan ayrılmaması lazım. Cengiz evet son haftalar gerçekten şey almaya başladı. E, dakika almaya başladı. Vardy ile iyi anlaşıyorlar gibi gözüküyor şu anda. E, oyun tempoları, e, oyun görüşleri Vardy ile gerçekten çok benziyor.
Evet.
E, ikisi de yani son vuruşlarda kesinlikle bencil değil. Ya Vardy'nin bu kadar gol atmasının sebeplerinden bir tanesi de bu zaten aslında. E, hani alıyor, veriyor, dağıtıyor. E, Cengiz de buna çok iyi uyum sağladı. Ha, rakamlara çok yansıdı ama iki tane asisti var şu anda. Ama bu sayı artabilir. E, o yüzden ben Cengiz'den çok umutluyum. Cengiz de çok doğru bir takıma geldi ki e, Cengiz'in e, etrafında yani Liverpool'daki örneği verdiğimiz gibi Cengiz'in etrafında oynayan isimler de böyle hani Liverpool'un e, direkt isimleri değil. İşte Tielemans'lar, Maddison'lar hani onların bölgesinde oynadığı e, yani hücum hattından bahsediyorum. Yani her an her şey değişebilir orada performansa göre ki bu isimler de Cengiz'in çok üstünde isimler değil. Cengiz de orada kalıcı olabilir diye düşünüyorum Çağlar'la birlikte Leicester adına.
E, şu anda zaten e, Roma'dan kiralık geldi galiba Leicester'a.
Evet evet. Ha? Evet.
Şu anda halihazırda e, son dakikalar yani yetmiş altmıştan yetmişten sonra falan süre almaya başlıyor şu anda. Zaten sakatlıktan yeni çıkmış bir oyuncu Cengiz.
Ki, yanlış hatırlamıyorsam Melih bir UEFA maçında on bir oynadı diye hatırlıyorum. on birde çıktı.
Evet, bir maçta. Ligde oynamadı henüz daha ama UEFA Avrupa Ligi'nde oynamış.
Yanlış. Evet, iki oynamadı. on bir oynamadı.
Doğru söylüyorsun. Ee, ama dediğin gibi neden sence Leicester'ın hocası henüz onu ilk on birde başlatmıyor ki? Ben performansını izliyorum gayet de diğer oyunculardan daha etkili, daha iyi bence yani. Neden sence oynatmıyor şu anda? Yeni olduğu için mi acaba?
Ya Melih orada biraz daha şey bakıyorlar. Bilimsel bakıyorlar bu işe. Şimdi Cengiz de hani biraz sakatlıktan çıkıp geldi buraya. Bence Cengiz'in çok fazla hani direkt aynı sakatlığı yaşamasını istemedikleri için biraz daha onu hani yavaş yavaş eklemeyi istiyorlar takıma. Bir de şöyle bir şey var yani rotasyon şu anda İngiltere'de ya gerçekten çok maç oynuyorlar. Ya bunların işte biliyorsun F A Cup'ları var, Community Shield'leri var, lig kupaları var. Yani kendi ligin içinde zaten dört tane kupaları var. Bunun işte UEFA ekleniyor, Şampiyonlar Ligi ekleniyor. O yüzden rotasyonlu kullanmayı çok tercih ediyorlar. Ya şu an atıyorum ya City'de en ha, Kevin De Bruyne bile rotasyona giriyor ki hani şeyin Pep'in bir zaten Laporte'tur. Bir de Kevin De Bruyne yani bunlar sağlıklı olduğu sürece sahada tutar. Ya bunları bile artık sağdan çekmeye başladı yavaş yavaş. O yüzden Cengiz'in oyun kalitesiyle alakalı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Tamamen bu rotasyonel süreçte diğer oyuncuları da kullanmak adına yaptığı bir tercihtir diye düşünüyorum şeyin Leicester'da.
Anladım.
Peki e, Göker, senin bu sezon e, Premier Lig'de abi bu takım inanılmaz bir sürpriz yaptı dediğin bir takım var mı?
Sürpriz yaptı demeyeyim Halil. Ee, ama Tottenham'ın gidişatından çok memnunum. Onun dışında aslında benim sene başında şöyle bir iddiam vardı, sağa sola söylediğim. Ne kadar doğru olur bilmiyorum ama Everton benim şampiyonluk adayım, adayımdı ilk haftalar. Oynadıkları oyun. Ki şey Ancelotti de futbolu bilen birisi. Bir renk katacaktır diye düşünüyordum zaten Premier Lig'e. Ya Ancelotti ile birlikte evet Everton'ın bir çıkışı oldu ama şu an e, düşüşe geçtiler ilginç bir şekilde. Yani e, onu da şuna bağlıyorum. E, şimdi Ancelotti James Rodriguez'i çok sever. Yani Real Madrid'de gitti, James Rodriguez'i vardı. Münih'e gitti, James Rodriguez'i aldı. Everton'a gitti, James Rodriguez'i aldı. James Rodriguez'in de gerçekten e, iyi bir performansı var şu anda.
Ne James Rodriguez'miş abi ya orada.
Yani on, on numarayı, on numarayı seviyor. Ya zaten hani Premier Lig'de bir iki tane on numara kaldı. Bir tanesi James Rodriguez. Yani Ender on numarayla oynayan, ya bizim jenerasyonun bildiği on numarayla oynayan diyeyim. Ee, Ender hocalardan bir tanesi şu an. Ee, bir tanesi de Mesut zaten. O da Arteta ile sorunlu diye oynatmıyorlar. Hatta o yirmi beş kişilik kadroda yok yani şu an Mesut.
Evet.
İnşallah Fenerbahçe'yi bekliyoruz Ali Ocak ayı itibariyle.
Evet, Mesut da Fenerbahçe haberleri diyor abi. O gerçekçi mi ya? Ne diyorsun?
Ya şey e, Melih çok ciddi paralar kazanıyor ya Mesut. Hani bilmiyorum. Ya o kadar parayı muhtemelen üçümüzden bir tanesi kazansa gelmezdi bence İngiltere'den ama Londra'dan. Yine de hani çok fazla Fenerbahçe sevmesi lazım gerçekten. Bunu birisi daha söylemiş zaten. Aha, şeyin çok fazla Mesut'un Fenerbahçe sevmesi lazım ki çok fedakarlık yapıp gelmesi lazım. Ha bunda eşinin falan bir etkisi olur mu?
Acun
Onu bilemem. Hani İstanbul'da yaşamak istiyorum deyip kendi ülkeme döneyim der mi? Hani belki eşinin üzerinden yürünürse yürünebilir. Ama onun dışında çok ciddi paralar kazanıyor.
İnşallah Amine Gülşe ikna ederse Mesut'u bile.
Evet evet yani inşallah öyle bir şey de Mesut gelebilir. Ee, onun dışında ne diyorduk? Ha, Everton'u konuşuyorduk. İşte James Rodriguez'in sakatlığının olduğu dönemde çok fazla kazanamadı Everton. İnşallah James Rodriguez döndü. Bundan sonra bir çıkış yakalar mı? Yakalar. Ha, onun dışında ama şu anki ciddi e, şampiyonluk adaylarından bir tanesi bence Tottenham'dır. Bir tanesi de Chelsea'dir. E, Tottenham'ın olmasının sebeplerinden bir tanesi Kane gibi lider bir oyuncu var. Artı bir de Mourinho gibi mental olarak gerçekten Premier Ligi kaldırabilecek kapasitede bir hocaları var.
Peki,
Chelsea, evet Ali dinliyorum.
peki şey sorayım sana, lafını böldüm, özür dilerim de. E, bu sezon sezon içerisinde senin abi benim e, Wonderkid diye tabir ettiğim kişi bu çıktı dediğin bir topçu oldu mu hiç bu sezon?
Yok estağfurullah. Bu sezon mu?
Bu sezon için.
Halil, e, yani geçen sene ya oldu da tutturamadım diyeyim. Ama bu sene Dominic Calvert-Lewin ya onun zaten şeylerini çok gösteriyordu. Geçen sene de hani golleriyle birlikte. Bu sene Dominic Calvert-Lewin zaten gol kralı. on bir gol attı yanlış hatırlamıyorsam eğer. Yani gerçekten wonderkid yani İngiltere'nin de milli takımının da değişmez oyuncularından bir tanesi olabilir her an. Ee, onun dışında bir de Leeds'li Bamford var. Ee, Bamford şöyle, geçen sene Pukki vardı, bilmiyorum Norwich'te hatırlayanlar varsa eğer. Pukki de ilk haftalar çok iyi oynadı. Ondan sonra ciddi bir düşüşe geçti. Yani e, Norwich sürpriz bir takımdı. Ama o zaman Pukki için şey demiştim ya, bu adam hani böyle sanki denk gelip de atıyor bu. Yani ceza sahasının için önüne düşüyor. Vuruyor, gol oluyor gibi geliyordu bana. Böyle çok hani imkansız golü yok gibiydi.
Evet.
Ama bu sene Bamford'un çok imkansız golü de var gerçekten. Yani yeteneği dün akşam da attı zaten yanlış hatırlamıyorsam. Ee, o yüzden Bamford'la Dominic Calvert-Lewin diyebilirim bu sene. Ee, hani Wonderkid olarak adlandırabiliriz.
Abi e, şey de soracak.
Bamford herhalde biraz daha çok Wonderkid diyemeyiz ama. <laughs>
<laughs>
Evet Melih, dinliyorum seni.
E, kusura bakma bölüyorum abi ama internetin azizliğine uğradık yine biraz önce. E, bu Manchester United'da geçen sezon e, sol kanat vardı. Genç bir oyuncu vardı.
Mason Greenwood mu diyorsun?
Evet, Greenwood, Greenwood doğru.
Martial.
Greenwood.
Ya şöyle, e, Greenwood aslında oynuyor şu anda. E, fakat ya Melih orası e, yani özellikle Manu'nun o orta sahası çok kalabalık. Müthiş şutör bir ekip var. Ya bu Mason Greenwood, Martial, Bruno Fernandes, Paul Pogba, ya hücum hattından bahsediyorum. Başka unuttum, Rashford var. Ya şu an bu beşi oynuyor yani o takımda. Ve her haftada birisi elbet ön plana çıkıyor. Ha Mason Greenwood evet yaşı itibariyle e, biraz daha bu gruptan ayrılıyor ve oynuyor. E, ama yani Mason Greenwood'un da çok ön plana çıkması için biraz o alanın kendisine kalması lazım.
Evet.
Yani işte Rashford'un biraz kenara çekilmesi lazım, Martial'ın çekilmesi lazım ki bu çok zor bir ihtimal şu anda. Ama Manchester'ın o ön tarafı gerçekten çok kalabalık. Yani oradan sıyrılmak çok zor. Hele yani Mason Greenwood için çok zor yani. Ha geçen sene tabii sakatlıklardan dolayı işte e, Solskjaer'in ona güvendi ve Mason Greenwood da bunun karşılığını verdi bu arada. Bu sene de aynı şekilde güvenmeye devam ediyor ama sivrilmiş bir durumu yok. Geçen sene çünkü sakatları da vardı. İşte Martial iki maçta bir sakatlanıyordu.
Evet.
Rashford iki maçta bir sakatlanıyordu. Yani oyunu belli bir yerden sonra Greenwood'un üzerine kurmak zorunda olduğu maçlar oldu. O yüzden zaten Greenwood sivrildi. E, fakat şu an e, dediğim gibi yani onların hepsi oynuyor. Yani Mason Greenwood da bunlarla birlikte oynuyor bu arada.
Kalabalık diyorsun abi.
Kalabalık yani oradan yani birinin sivrilmesi çok zor şu anda. Çünkü gerçekten takım olarak istikrarlı oynuyorlar. Ha, müthiş bir oyunları yok Manu'nun ama istikrarlı bir oyun var. Şu an ligden de kopmadılar. E, dördüncü sıradalar yanlış bilmiyorsam.
Evet, dörtler.
Zaten birincinin yirmi iki puanı var şu an şeyin herhalde Liverpool'un. E, ondan sonra aşağıya doğru işte ha pardon Chelsea Chelsea.
Chelsea.
Evet Chelsea'nin yirmi iki, Tottenham, Liverpool bunların yirmi bir puanı var ama maç eksikleri var.
Chelsea.
Ee, Manu'nun on sekiz puanı var. Ya dediğim gibi ligden kopmadılar. Her an her şey olabilir. Ee, üç puanlık sistemde. Öyle gözüküyor orada. Evet evet. Yani Manu'ya gelene kadar bence Chelsea ile Tottenham'ı şu an bir adım önde görüyorum diğer ekiplere nazaran açıkçası. Ya Chelsea'nin şu an çok alternatif bir kadrosu var. Ee, yani gerçekten hem genç. Zaten geçen sene de çok belli ettiler bunu. Orta sahası, forvet hattı, hücum hattı gerçekten çok enteresan. Yani şu an Avrupa'nın en genç ve potansiyeli olan, yani genç demeyeyim.
E, şöyle söyleyeyim. Yani Timo Werner, Abraham ve Giroud var. Bunlar üç farklı karakterde oyuncular bence. Yani bu kadar zengin rotasyona ve taktiksel olarak da Lampard'ın oynayabileceği bir takım, Lampard'ın demeyeyim, herhangi bir menajerin oynayacağı bir takım yok bence İngiltere'de. E, orta sahası aynı şekilde işte Ziyech'ler var, e, Pulisic'leri var. Yani çok acayip bir kadrosu var Chelsea'nin. Yani tek eksikleri bence şu an Chelsea'nin bir tane Lampard'ı. Ha Lampard var ama sahada yok. Bir tane lider işte winner e, diye tabir ettikleri bir oyuncu yok bence şeyde, Chelsea'de. Ya öyle bir oyuncuları olursa en büyük şampiyonluk adayı olurlar. Ha, bu Tottenham'da var Kane'le birlikte. Hani Kane'in öncülüğünde. Kane de çok istikrarlı bir oyuncu. Ya ben her ne kadar biraz overrated olduğunu düşünsem de Kane'in son zamanlar Son'la birlikte, Minson'la birlikte gerçekten müthiş oynuyorlar. Yani kusursuz. Ya bana bütün tükürdüğümü yalattı yani. Şu an Kane, öyle söyleyeyim. Ee, ama Chelsea'nin de durum böyle yani. Benim için şampiyonluk adaylarından bir tanesidir. Kaldı ki zaten e, yine kulübün bu hafta yanlış hatırlamıyorsam bir açıklaması var. Ya diyor ki benim için en büyük şampiyonluk adayı Chelsea'dir. Çünkü <coughs> pardon arkadaşlar. Çok alternatifli bir kadroları var diyor Klopp.
Premier Lig'le alakalı son bir soru soracağım abi sana. Ee, ardından yavaştan programımızı kapatacağız.
Tabii tabii.
Premier Lig'deki senin favori takımın hangisi abi?
Hı hı. Ya ben şöyle e, şimdi Halil bilir, eskiden de işte futbol oynadığımız dönemde ben hani hücum hattında şöyle yaratıcı oyuncuları çok severim. Kevin De Bruyne'yi çok severim. Ya gerçekten gerek oyuncu profili, karakteri, profesyonelliği açısından. O yüzden City benim şu anda.
City'cisin yani.
Aynen şu an City'yi tutuyorum.
Sen hangi takımı destekliyorsun abi?
Başarılı
Valla ben Liverpool'cuyum ama işte Liverpool'da biraz sıkıntılar yaşıyor malum bu dönem.
Liverpool.
O yüzden
Sanırım aynı tercihteyiz. Ben de Liverpool taraftarıyım aynı zamanda. Ee, güzel bir Premier Lig sohbeti oldu abi.
bizim misafirlerimize her zamanki olayımızı gerçekleştirelim abi. E, abone olma ve beğenme ricasını senden istiyoruz, rica ediyoruz.
Tamam Halil, hemen şu an e, yapıyorum son konuşmayı. Arkadaşlar bugün güzel, hoş bir Premier Lig sohbeti gerçekleştirdik. E, beğen butonu ve abone ol butonuna tıklarsanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz şimdiden.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.